Arkadaşlar merhaba, Ninja Traders kanalına hoş geldiniz. Didem ben, bazılarınız beni tanıyorsunuz. Daha önce de burada bir kaydımız olmuştu Kemal'le beraber. Burada ben size sermaye ve para piyasalarından bahsediyor olacağım. En baştan, en basit sorulardan başlayarak. Bu aralar holderlarımızın sayısı inanılmaz arttı. Chat'imizde inanılmaz bir kalabalık var. Biz Ninja Traders olarak her masada varız diyoruz. Hisse senetleri vesaire de hakkında konuşuyoruz. Ve gerçekten bu konuyla ilgili hiç fikri olmayan arkadaşlarımız var. OKEx'ten hisse senedi alıp alamayacağını soran arkadaşlarımız var. Böylece bizim de sizi bir bilgilendirme ihtiyacımız doğdu diyelim. Burada herhangi bir kurumla vesaireyle ilgilimiz yok. Sadece piyasanın işleyiş esasları hakkında konuşacağız sizinle. En basit soruları toparladım. Yani sermaye piyasaları hisse senetlerinden ibaret değil. Burası derin bir derya deniz. Forex piyasası da sermaye piyasalarına dahil. Aldığımız bonolar, tahviller, fonlar tamamı sermaye piyasalarına dahil. VİOP aynı şekilde, opsiyonlar, bunların hepsi sermaye piyasası ürünleri, varantlar vesaire. Ama en çok bu aralar işlem yaptığımız, üzerinde en çok konuştuğumuz konu hisse senedi olduğu için ben kısaca bunun basitçe işlemlerinden bahsedeceğim size. Şimdi bize en çok gelen şey hangi borsada işlem yapıyorsunuz? Burası zaten coin piyasası değil. Burada borsa tek. Borsa İstanbul. Bütün kurumlar Borsa İstanbul'da işlem yapıyorlar. Siz orada piyasanın içerisindeki oyuncularla oynamıyorsunuz. Yani örnek veriyorum, siz coin işlemlerinde Binance'da işlem yaptığınızda Binance'daki satıcıdan alıyorsunuz, Binance'daki alıcıya satıyorsunuz. Fakat burada böyle değil. Sizin aracı kurumunuz sadece size aracı olmak için var. Yoksa bütün Borsa İstanbul'un işlemleri tek bir yerde dönüyor. Güvenilirlik konusunda hiçbir şirketin birbirinden farkı yok. Güvenilir kurum önerisi istiyorsunuz. Hiçbir şirketin birbirinden farkı yok. Zaten belirli esasları var bunların: ödenmiş sermaye ve sağlaması gereken koşullar. Yani Türkiye'de herhangi bir şirket hisse senedi hizmeti veriyorsa bu şirkete güvenebilirsiniz. Yoksa kurulamaz güvenilir olmayan bir şirket. Hepsi bu konuda güvenilirlik konusunda birbirinin aynısıdır. Hangi kurumdan işlem yaparsanız yapın, sizin hisse senetleriniz, fonlarınız, VİOP pozisyonlarınız Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda sizin TC'nizde devlet güvencesiyle saklanır. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na e-devlet bilgilerinizle girdiğinizde hangi kurumda neyiniz var, hangi kurumda ne kadar açık hesabınız var vesaire bunları da görüntüleyebilirsiniz. Aracı kurumla bankanın farkı nedir? Bankanın avantajlarından bahsedeyim. Siz daha önce bankanızda hesap açarken zaten oraya imzanızı ve diğer kimlik bilgilerinizi verdiğiniz için, bankada halihazırda bütün bilgileriniz olduğu için tek tuşla yatırım hesabı açabilirsiniz. Hangi bankayı kullanıyorsanız kullanın. Şu anda yatırım menüsüne gidip hisse al derseniz, eğer ki onaylanmış bir sözleşmeniz yoksa sizi yönlendirecektir bu sözleşmeyi onaylamanız için ve okey, yatırım hesabınız açılacaktır. Hesabınızdaki parayla hisse senedi alım satımı yapabilirsiniz. Bu bankanın hesap açma kolaylığı. Bir aracı kurumda hesap açmak istiyorum dediğinizde orada tabii ki bilgileriniz olmadığı için size bir sözleşme yönlendirirler. O sözleşmeyi çoğunlukla imzalayıp ıslak imzalı olarak kargoyla geri göndermeniz ya da şubeye gidip bizzat açıyor olmanız gerekiyor hesaplarınızı. İkinci konu komisyonlar. Bankalarda genelde standart binde 2 Çalışılır. Yani bu 10 binde 20'ye tekabül eder. 10 bin liralık bir hisse senedi aldığınızda bankanıza 20 lira komisyon ödersiniz. Aracı kurumlarda bu oran biraz daha azdır. Yani mesela bizde 10 binde 4.25 maksimum komisyon. 10 binde 4.25. İşlem hacimleri çok fazla artarsa, çok ciddi bir işlem hacmi varsa daha da aşağıya doğru revize edilebiliyor komisyonlar. Bu aracı kurumların birinci avantajıdır. İkincisi canlı veri. Borsa İstanbul verileri ücretlidir arkadaşlar ve 15 dakika gecikmeli gelir. Bankada işlem yaptığınızda bu verileri alabiliyor olmanız için ödeme yapmanız gerekir. Büyük bir müşteri değilseniz eğer canlı verileri size sağlamazlar. Aracı kurumlar genelde bunu sağlıyor. 25.000 TL üzerindeki hesaplara biz mesela ücretsiz olarak veriyoruz. Hem VİOP hem de hisse verilerini. Çoğu aracı kurumda veriyor zaten. Bankanızda da dediğim gibi cüzi bir ücretle bu canlı verileri alabiliyorsunuz. Çünkü 15 dakikada dünya değişiyor. O fiyatları geç görmek dezavantajlı bir durum. İkinci fark ise müşteri hizmetleri. Gerçekten birkaç milyon paranız yoksa ve yatırım tarafıyla çalışmıyorsanız, banka üzerinden kendi işlemlerinizi kendiniz yapıyorsanız siz hiçbir zaman müşteri temsilcinizi tanımazsınız. Bir şeyler sormak istediğinizde 444'lü numaralarda birilerine ulaşmayı beklersiniz. Aracı kurumlarda bu durum birazcık daha farklıdır. Yani bireysel olarak kendimden örnek vermem gerekirse mesela bütün yatırımcılarımda cep telefonu numaram var. Gün içerisinde sormak istedikleri basit soruları WhatsApp üzerinden bile soruyorlar. Hani sizi de rahatsız etmeyelim, zamanınızı da almayalım vesaire diye. Çok aramıyorlar dahi. Yatırımcı ayırt etmeden bir toplu mesaj listem var, WhatsApp listem var. Sabahları piyasa beklentisi, destekler, dirençler ya da bir şirketle ilgili şirketin fiyatını etkileyebilecek önemli haberler olduğunda ya da gün içerisinde, gün akışında bir satış geldi, niye geliyor? Bir alış geldi, ne oldu vesaire. Bütün gün bilgilendirme yaptığım bir şey var. Bu kurumun değil, benim inisiyatifim, benim hizmetim. Siz de aracı kurumlardan biriyle çalışırsanız böyle bir müşteri temsilciniz olabilir. Çoğunlukla da böyledir. Çoğu arkadaşım da ulaşılabilirdir. Bu aracı kurumun ikinci avantajı olarak önümüze çıkıyor. Ama dediğim gibi müşteri, yani ben burada 5.000 lira atacağım, nasıl bir şey olduğuna bakacağım vesaire. Uğraşmanıza gerek yok. Bankanızın üzerinden de devam edebilirsiniz. Hangi trader'ı kullanıyorsunuz? Hangi trader'ı kullanıyorsunuz? Hisse senedi işlemlerinizi nereden yapıyorsanız oranın mutlaka bir trader'ı vardır arkadaşlar. Mobil uygulaması da vardır. Web trader'ı da vardır. Banka ise bankanın işte atıyorum Garanti Bankası'nı kullanıyorsanız Garanti Yatırım'ın ana sayfasına girdiğinizde orada sizi trader'ına yönlendirir. Mobil uygulamasını da mağazanızdan indirebilirsiniz zaten. Aracı kurumlarda ayrıca para göndermek gerekiyor oradaki hesabınıza. Yani bankadaki hesabınızı direkt oraya bağlayamazsınız. Osmanlı Yatırım'a mesela o parayı göndermen gerekiyor. Çekmek istediğinde de yine oradan yatırım hesabına, kendi para hesabına çekiyor olman gerekiyor. Para transferi konusunda da bankalar zaten orada olduğu için paranız birazcık daha kolaylık sağlıyorlar. Ama ben olsam aracı kurumdan yaparım işlemlerimi. Şimdi ben banka üzerinden alım satım yapıyorum çünkü benim ulaşmam gereken kimse yok, sormam gereken bir soru yok. Zaten her şeyi kendim biliyorum ama eğer bu işlere yeni başlayacaksanız gerçekten konuşabileceğiniz ve soru sorabileceğiniz birisinin olması önemli bir şey. Bu yüzden aracı kurumları değerlendirebilirsiniz. Hepsi birbiriyle eşit güvenilirlik derecesine sahip. Bu konuda içiniz rahat olsun. Onu da göstereceğim size. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nu vesaire. Bu farkları anlattıktan sonra. Bunun dışında şeyle ilgili dönüyorlar. İşte bugün hesap açmış, Bismillah 3000 liralık hisse senedi alacak. Derinlik görmüyorum aracı kurum. Bunlar çok pahalı özellikler arkadaşlar.
Böyle şeyleri almanıza gerek yok. Oturup bütün gün tahta izlemiyorsanız, milyonlarca lot satmıyorsanız, tabii ki siz milyon milyon alım satım yapıyorsanız tahtayı görmek sizin için önemli. Hangi fiyat seviyesinde ne kadar alıcı var, hangi fiyat seviyesinde ne kadar satıcı var, bunu satarsam tahtayı bozar mıyım vesaire, bu önemli. 10 bin lirayla 20 bin lirayla bir şeyler alırken bu tahta sizin için önemli değil. Özellikle büyük kağıtlarda, yani BIST 30, BIST 100 kağıtlarında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben hesap açar açmaz böyle masraflara girip bunları almanızın taraftarı değilim. Önce bir bakın, deneyin. Kendiniz için doğru kurumu bulun. İşlem hacimleriniz arttığında ödediğiniz komisyon karşılığında zaten kurumlar da size bu ekranları, bu ücretli özellikleri tanımlıyorlar. Güvenilirlik konusuna gelince Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan bahsetmiştim size. Ben tabii bu videoyu telefonumla çekiyorum. O yüzden videoyu çekmeye başlamadan önce her şeyime giriş yaptım ki güvenlik için gelen SMS'leri göremeyeceğim için çünkü şu anda. Ekranımı paylaşayım sizinle. Arkadaşlar burası Merkezi Kayıt Kuruluşu. Herkesin hisse senetleri Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda TC'sinde saklanıyor. Yani sizin işlem yaptığınız borsada saklanan herhangi bir şeyiniz yok. Burada hesap bilgilerimden işte hangi kurumlarda hesabım var görebilirim açılış tarihleriyle beraber. Görüyorsunuz bugüne kadar açılmış bütün yatırım hesaplarım burada. Portföyüme geldiğimde gördüğünüz gibi bakın hangi kurumda ne kadar hisse senedim var vesaire. Bunları görebilirim. Bu arada bu kadar hisse senedim yok. Hafta sonuna girmeden önce sattım ama hisse senetlerinde takas süresi vardır. 2 gün. Siz hisse senedini sattığınızda da parası size 2 gün sonra gelir. Aldığınızda da parası sizden 2 gün sonra düşer. Yani T+2 bakiye diye bir şey vardır. Aslında cuma günü hisse senetlerimi sattım ama takası daha gerçekleşmediği için şu anda hala hesabımdaymış gibi görünüyor. Dediğim gibi burada herkesin hisse senetleri bütün kurumlardaki tek bir yerde. O yüzden güvenilirlikle ilgili herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamanıza gerek yok. İçiniz rahat olsun o konuda. Ben Garanti Bankası üzerinden açtım ekranımı. Dediğim gibi Aksa Ak, İş Yatırımsa İş Yatırım, birbirinden farkları yok. Hem Garanti'nin trader'ını Matrix yapıyor. Ben Matrix'e birazcık daha hakimim. Biz de kurum olarak trader'ımızı Matrix'e yaptırıyoruz. Matrix Trader kullanıyoruz. O yüzden Garanti Bankası'nı açtım. Hangi bankada işlem yapıyorsanız eğer onun yatırımının ana sayfasına geldiğinizde Ak Yatırım, ben Garanti'yi açacağım için Garanti Yatırım'a geldim. Bakın burada e-Trader girişi var. Aynı zamanda mağazada da bunun uygulaması var. Bildiğiniz banka mobil uygulamasına girdiğiniz bilgilerle bu traderlara girebilirsiniz. Buradan izlemelerinizi sağlayabilirsiniz. Alım satımlarınızı yapabilirsiniz. Bu web traderların güzelliği şuradan düzenlersek eğer. Bakın burada hisse senetleriyle ilgili bilgiler, haber akışları bütün gün devam eder. Bunları kullanabilirsiniz. Çok önemi yok hangi kurumdan işlem yaptığınızın. Borsa ile ilgili hani konuşuyoruz hep, zaten alınacak yerler değil. İşte çok uzun vadeli, çok ucuz kağıtlar varsa dahi elimde, işte hani 1000 varsa 500'e düşürdüm vesaire gibi konuşuyoruz. Düzeltme de gelirse yeni bir giriş yapmayı planlarsanız vesaire, böyle bir girişleriniz olacaksa eğer hesabınızı açık tutmanızın size herhangi bir zararı yoktur. Açın, istediğiniz zaman para atıp devam edebilirsiniz. Bu Merkezi Kayıt Kuruluşu'na dediğim gibi bir kere kayıt oluşturuyorsunuz. Ondan sonra E-Devlet bilgilerinizle girebilirsiniz. Elinizdeki kağıtların, bakın burada elinizde bulunan şirketlerin genel kurullarını görebilirsiniz. İsterseniz bu online genel kurullara katılma talebinde bulunabilirsiniz vesaire vesaire. Dediğim gibi hani burası bir derya deniz. Hisse senedi seçmekle ilgili konuştuğumuz zamanlar da olacak. Herhangi bir şekilde şirket analizi yaptığımız zamanlar da olacak. Fonlarla ilgili konuştuğumuz zamanlar da olacak ama en temelinden bahsetmek istedim. En temelinden başlamak istedim. Çünkü biz gün içerisinde chatte birbirimize hisse atıyoruz. Onu aldım, bunu sattım, şunu verdim vesaire. Siz bu işlemleri nereden yapıyorsunuz? Nasıl başlayabiliriz? Ne olabilir? Vesaire gibi sorular geliyor. O yüzden bu konuda size bilgi vermek istedim. Bu şekilde ben birazcık geriliyorum video çekerken arkadaşlar. Bu da benim gerginliğimi atmam için ve sürece alışmam için beraberce bir başlangıç videosu olsun. Bundan sonraki videolarda fonlar nedir, nasıl alabiliriz, nereden bakabiliriz vesaire bunlara da değineceğiz. Aynı zamanda hani bu şirketlerin size verdikleri traderlarda kendinizin almak istediğiniz şirketlerle ilgili detay bilgilere de ulaşabilirsiniz. Onu da göstereyim ben size ama onu kendi şirketimizden göstermek zorundayım. Reklam yapmak istemiyorum dedim ama şöyle ekranımı paylaşayım. Şimdi burası bizim web şubemiz. Burada traderlarımıza direkt giriş sağlayabiliyoruz basarak. Benim size göstermek istediğim şey bu değil asıl. Yine de bunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi çıt içerideyiz. Garantiye çok benziyor. Dediğim gibi ikimizinkini de Matrix yaptığı için sıkıntı yok ama benim size göstermek istediğim, mesela burada temel analiz dediğimde ben buraya bir hisse yazdığımda ne olsun mesela bu hisse? GESAN olsun. Son zamanlarda çok gitti, ona bakalım. Ben buraya GESAN'ı çağırdığımda bakın bunlar şimdi dolar değerleri. Ben bunları da TL'ye çevireyim sizin için. Birazcık gecikti, özür dilerim. Bu arada şunu da göstereyim size. Şurada da araştırma var. Bakın buraya geldiğimde dediğim gibi bunlar hangi kurumla çalıştığınıza göre değişir. Bunlar da özen göstermeniz konular içerisinde. Yani size neler veriyor çalıştığınız kurum. Biz bunları bütün yatırımcılarımıza veriyoruz. Bakın burada finansal analize geldiğimde oran analizine. Burada AVOT otomatik geliyor. Buradan da mesela eski bir şirket seçelim, enerjisi seçelim. Bakın analizi getir dediğimde son 4 çeyrek bilanço karşılaştırması, fiyat kazanç oranı, yıllık kâr marjı ne kadar çok artmış, bir şirketle ilgili araştırmak istediğim şeylere de genelde işlem yaptığım platformun bana verdiği şeylerden ulaşabiliyor olmam gerekiyor. Bunlar önemli. Kurum seçerken dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi. Bu arada GESAN'da gelmiş gördüğünüz gibi. Ben burada GESAN'ı çağırdığımda bu temel analiz sayfasıdır. GESAN'ı çağırdığımda onunla aynı sektörde iş yapan, bakın bütün şirketleri bana süzdü gördüğünüz üzere. Bunları piyasa değerine göre dizebilirim. Ha ne işime yarar? Ya derim ki burada işte Canti'nin piyasa değeri bu kadar, fiyatı bu kadar. İşte burada Türkiye ortalamasında, Türkiye'de bu sektörün aslında fiyat bölü defter değeri ortalaması 7.61. Demek ki bunun altında kalan şirketler ucuz olarak işlem görüyor diyebiliriz. Mesela baktığımızda bakın Zoren ucuz olarak işlem görüyor. Esen ucuz olarak işlem görüyor. Defter değerine çok yakın fiyatlarda işlem görüyor vesaire gibi buradan şirket kıyaslamalarımızı yapabiliriz. Buradan da bilançolarımıza bakabiliriz. Aynı zamanda iki tarih arasında dibine ya da zirvesine hisse senetlerinin uzaklığına bakabiliriz vesaire vesaire. Bunlar sonraki şeyler.
En baştan başlamak istedim çünkü işte az önce de bahsettiğim gibi OKEx'ten hisse senedi alıp alamayacağını soran kişiler oldu. Bu iş böyle basit. Yumurtaları aynı sepete koymamak önemli arkadaşlar. Her şeyinizi kriptoda tutamazsınız. Çekmediğiniz kar sizin değil. Bunu biliyorsunuz. Cebinize koymadığınız kar sizin değil. Piyasalar arasında birazcık risklerinizi dağıtmanızı tavsiye ederim. Örnek veriyorum, yani ben marjin için 1000 dolar ayırmışımdır. Oradan ettiğim 100 dolarlık karı ayırıp bununla gidip hisse senedi almak istemiyorsam dahi herhangi bir fon alıp bunu yasal piyasalara realize etmek iyidir. Ben size bunu tavsiye ederim. Çeşitli ürünlere yayılmanızı. FTX'in çöküşüyle de <laughs> görmüş olduk bunu ki birazcık riski bölmek gerekiyor. Benim size bu akşam anlatacaklarım bu kadar. Yine gün içerisinde konuşuyor oluyoruz. Chat'te zaten konularımız biriktikçe öğrenmek istediğiniz şeyleri ben not alıyorum. Burada anlatmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda fonlardan bahsederiz. Kaldıraçlı işlemleri çok soranlar var. Hisselerde işte Didem abla hisseler çok yükseldi. Ben bu hisseyi shortlamak istiyorum. Mümkün mü? Mümkün. Bir sonraki videoda da VİOP işlemlerinden bahsederiz. Onları da gösteririm size. Hangi hisseleri shortlayabiliyoruz? Hangi ürünlerde çift yönlü işlemler yapabiliyoruz? Orada işlem esasları nasıl? Ona da bakarız. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar.